Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, Tavas Zeybek Kültür ve Sanat Festivali'nin ikinci günündeyiz. Bugün bu güzel festivali buraya kazandıran Çalışır Organizasyon'un iki değerli sahibiyle beraberiz. Engin Bey ve Yakup Bey. Ee, Engin Bey, şöyle başlamak istiyorum. Festival işi zor mudur? Ne, nasıl kuruyorsunuz bu standları? Nasıl yapıyorsunuz bu organizasyonu?
Evet, tabii ki festival işi e, biraz zor, meşakkatli bir iş ama yani e, düzen ve nizam gerektiren bir iş. Tabii bunun öncesinden fizibilitesini yapıp bir ay öncesinden neredeyse hazırlığımızı yapıp yani e, bu tarz festivallerin genelde bir günde iki günde değil de bir ay öncesinden hazırlık yapıp kurulumunu sağlıyoruz. Tabii kurulumu sağlarken de Türkiye'nin her bir tarafından hem e, festivale katkı sağlamak için hem Tavas Belediyesi'nin reklamını tüm Türkiye'de yapmak için Türkiye'nin dört tarafından gelen esnaflarla canlandırmaya çalışıyoruz. Ama tabii kurulum aşamasında en az iki üç günlük bir zorluk oluyor. Kurulum bittikten sonra tabii sanatçıyla beraber, esnafla beraber, halkla beraber bütünlük sağlıyoruz.
İlerleyen dönemlerde başka festivallerimiz var mı? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, genelde festivaller bu bölgelerde tarihle çakışanlar da oluyor ama çakışmayanlar da oluyor. Şimdi nasip olursa bundan sonra e, Burdur Tefenni Barutlu Su Festivali'nde olacağız. Orada yine e, bazen e, kendi ekibimiz, buradaki gelen ekiplerle beraber, ayrıca Burdur'da olan esnafların katılımıyla, dışarıdan gelen esnafların katılımıyla, biz de beraber normalde festivallerde e, bir dört yüz elli beş yüz kişilik bir esnaf grubumuzla beraber gittiğimiz her yerde böyle bir düzeni, nizamı kurup e, yine aynı şekilde sanatçıyla beraber bütünleştiriyoruz. E, tabii nasipse dediğim gibi bundan sonra ayın e, yirmi dördünde Tavas Festivalimiz bitiyor. Ayın e, dördü ve e, Ağustos'un dördü ve yedisinde e, Burdur Tefenni Barutlu Su Festivali'nde olacağız. Hemen akabinde yine ayın onu ile on dört e, Ağustos arası Denizli Bekirli Festivali'nde olacağız. E, nasipse tabii ki bütün denizlerimizi, bütün çevremizi, eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı hem e, Burdur'a hem e, Denizli Bekirli'ye. Tabii Bekirli'nin arkasından da yine festivallerimiz var. E, onu da inşallah Bekirli'de denk gelirsek e, Bekirli'de konuşuruz.
Tabii tabii. Orada olacağız.
Hemen arkasından akabinden üç dört tane yakın bu bölgede yine festivalimiz olacak. Tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı, sevenlerimizi bekleriz.
Efendim, e, isterseniz e, izleyenlerimize festivalin kalan programını hatırlatarak bitirelim. E, sevgili izleyenler, festivalimiz bugün akşam Hüseyin Kağıt konseri var. Bunu unutmayın. Ertesi gününde Linet gelecek, doğru mudur?
Evet, doğru.
Hemen ve son günde ünlü sanatçı Oğuzhan Koç'la festival son bulacak. Ama duydunuz Engin Bey'den. Tefenli'ye gideceğiz. Oradan gideceğiz Bekilli'ye. Festivaller devam ediyor. Çalışır Organizasyon da festivalleri güzelleştirmeye devam ediyor. Hoşça kalın, esenlikle kalın diyoruz.